Bir tur daha attıracağım artık sana. Bugün normal çatırla attıracağım. Çektim.
Doktor bey, doktor bey. Doktor bey.
Ne oldu?
Affedersiniz doktor bey. Acile üç hasta getirildi. Üçü de istifra halindeler.
Bakalım.
Ay. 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 Ay.
Pek zehirlenmeye benzemiyor.
Ay.
Sakinleştirici bir iğne vurun.
Peki doktor bey.
Ay. Ay. Ay.
altı yüz beşteki hastaların durumu nasıl?
Sakinleştirici iğne yapıldı. Şimdiye kadar kendilerine gelmiş olmaları lazım doktor bey.
Bir bakalım.
Tabii.
Dün gece ne yediğinizi hatırlıyor musunuz?
Yok.
Yat şöyle. Ağrın var mı?
Yok.
Şimdi?
Aa.
Kan tahlillerinin sonucu gelmiş mi?
Geldi doktor bey, burada. Bunlar da diğer hastalarım.
Kan da temiz çıktı. Biraz kendilerine geldiklerinde idrar tahlili de alın. Şimdilik bir şey gözükmüyor. Şimdilik bir şey yok. Ama yarına kadar bir şey yemeyin.
Dur. Dur.
Anlamadım.
Durdurun şunu. Durdurun.
Beyefendi sakin olun.
Durdurun şunu.
Beyefendi.
Bak hala diyor ki şunu durdurun da bilmem ne ya.
Sakin olun. Sakin olun.
Da, a, bu da sana ders olsun oğlum.
Eyvah.
Bu da sana ders olsun ya.
Kalkmayın, kalkmayın beyefendi.
Eyvah.
Beyefendi kalkmayın.
Ders olsun.
Sakin, sakin.
Burası neresi?
Hastanedeyiz.
Siz kimsiniz?
Sakin olun. Hastanedeyiz.
Ya hemşire hanım. Hemşire hanım. Ya bırakın onu, ben anlatayım hatırladığım kadar. <coughs> Hani şu Luna Park var ya, Vali Konağı'nın oradaki.
Evet.
İşte biz üçümüz bunlarla orada bekçiyiz. Epey de oldu biz bekçiliğe gireli.
Pardon, tuvalet ne taraftaydı?
Buradan dümdüz git. Orada bir tane dondurmacı var. Sola dön, karşına çıkacak.
Sağ ol.
Sana taze demlenmiş çay getirmişim, al.
Eyvallah, sağ olasın.
Dikkat et yanarsın eline.
Ver ver.
Afiyet olsun. İşte seninkiler geliyor bak.
He ya, yaşlarına bakmıyorlar, utanmıyorlar.
Abi ya ne yaşı ya, Allah aşkına bırak ya. Biz de şu sallanan cenabete binsek iyi olmaz mı?
Bak gene başladın ha. Oğlum işin gücün yok mu lan senin? Hadi git işine.
Ya tamam ya tamam ya of ya.
Allah Allah.
Yine heyelan üzerinde senin. Bu akşam Mustafa'nın yerine gündüz Abdullah gelecek ona göre ha.
Memati, ormanda adamlar var. Sen bakarsın usta. Ne demek bu Memati? Ben yokum demek.
Bilmediğim bir planım var ortak ha?
La, sallanan cenabete bir de biz binsek diyorum ha.
Var.
Ne diyorsun?
Ben onları
Alo, sana söylüyorum la.
Ne var lan, ne oluyor?
Diyorum ki şu büyük gondola bir de biz binelim. Ne diyorsun ha?
Planlarımı mahvedecek.
Lan kazık kadar adamsın oğlum. Bıyıklarından utanmıyor musun lan çocuk gibi gondola atlı karıncaya biniyorsun? La havle ya.
Ne demek şimdi bu? Cezaevine gireceksin. Hazır.
Canım bir binsek ne olur ki ya?
Olmaz öyle şey. Bu Luna Park bizden sorulur. Tamam mı? Git kendi saatinde ne yaparsan yap. Benim başım belaya sokma burada.
Bir binelim canım. Gündüz herkes varken olmuyor. Ha, lan hem bundan daha fırsat mı olur?
Olmaz.
Ha hem sen işine demedin mi hiç bunlara binelim diye?
Hadi binelim ya. Kim bilir ne kadar güzeldir.
Lan oğlum bak başıma iş çıkaracaksınız benim. Bak bazı bekçiler simitçi fırında uyuyormuş diye şikayetler olmuş. Bu gece emniyet müdürü teftişe çıkacak ya. Allah Allah.
Ya bunu ben de biliyorum. Ama onlar sabaha karşı teftişe çıkarlar. Sen kafanı yorma, bunu bahane etme.
Oğlum bak polis görürse yandık. Gece hepsi tek tek teftişe geçecekmiş.
Ya geçsinler, önemli değil. İki düdük öttürürüz. Ki nöbette olduğumuzu bilirler.
Lan hadi diyelim kabul ettik. Nasıl çalıştıracağız oğlum bu zımbırtıyı lan?
Ya oğlum orasını sen kafanı yorma, ben halledeceğim ya.
Bak bir kere. Tamam mı bak. Bir daha istemek yok. Bir kere ise kabul. Tamam mı?
Tamam. Lan Ahmet sen ne diyorsun bu işe?
Bilmem, aslında çok korkuyorum ya. Çalışmaya başladım, havalar yükseliyor ya.
Durun ben bir bakayım. Dur.
Ya gel gel gel.
Lan oğlum daha nereden çalıştığını bilmiyoruz ya.
La oğlum bir düğmesi olacaktı ya buralarda bir yerde. Nerede yerde bir düğme olacak?
Bırak lan bırak, bozacağız ya. Bak yarın gündüz gözüyle ben bakayım, yarın gece binelim.
La oğlum ben sabahçıyken görmüştüm birkaç kere ya.
Ya peki biz bindik, sen nasıl bineceksin?
Ya siz kafanızı yormayın, ben buradan bastıktan sonra koşturun yanınıza oturun.
Geç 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 geç. İyi hadi geç geç. Ha ha burada burada.
Ha çalıştı. Apo koş Apo. Koş lan.
Koş lan Abdullah, ver elini, ver ver.
Koş tut elini.
Koş koş. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak.
Sıkı tutunun oğlum, birazdan hızlanacak ha.
Abdullah bu nasıl bir şeymiş lan?
Ya!
İnsan içini çekiyor ya.
<laughs> Ağrı dağı eteğinde uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde.
Eteğinde uçan güvercin olsam, nerede cacam o diğer diğer.
Ahmet lan Ahmet ne olan sesi çıkmıyor.
Amına koyayım, tabii korkuyorum lan.
Ulan orospu çocuğu, indiğimde göstereceğim senin gününü. Ağrı tadını çıkarsana it oğlu it.
Ulan Abdullah bu nasıl bir şey oğlum ya?
Hani binmek istemiyordun lan, güzelmiş değil mi? <laughs>
Abdullah durdur şunu.
Ulan Abdullah hızını kes oğlum, şunu düşeceğiz şimdi havaya lan.
Ulan nasıl hızlı kesilir ne bileyim ben.
Ulan Abdullah durdur şunu da inelim artık.
Ulan nasıl durdurulur ne bileyim oğlum ben.
Abdullah. Abdullah nasıl durdurulur bilmiyor musun lan?
Oğlum ben işletmesini öğrendim lan, durdurmasını değil.
Ulan Abdullah ocağım bassın. Hayatımı siktin lan. Oğlum bunun düğmesi aşağıda kaldı. Durdurmanın imkanı yok.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan sıçtırma dumanı. Abdullah nereden bildik lan bu siktiğimin aletine? Lan bir aşağı inelim, göstereceğim sana.
Ulan.
Ebenin amını göstereceğim ben sana.
Ulan şerefsiz, binmeseydiniz ağzını bozma.
Lan ben fena oluyorum. Ulan bu makine icat edenin anasını avradını sikeyim.
Hadi hep birlikte imdat diye bağıralım. İmdat!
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 İmdat ulan!
İmdat! İmdat!
İmdat!
İmdat!
Ya işte hemşire hanım. Yani bizim bu halimiz bir şey yediğimizden içtiğimizden değil. Ha bu koca koca bıyıklı bıyıklı heriflere söz geçiremediğimizden ya.
Şuna bak lan. Sanki kendi bilmedi de konuşuyor.
De git lan.
Ne yapalım arkadaş? Heves ettik biz de bir kere.
He ya, çocukluk mu yaşadık biz?
Anladım. Ben gerekenleri yaptım. Gereken raporları da doktor için yazdım. Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun hemşire hanım. Sağ olun.
Vallahi yaşa, pişman değilim yaşadıklarımızdan.
Ulan hala ne diyorsun ya? Uf, Allah vere de işten atılmasak.
Vallahi sizi bilmem ama ben yaşamadıklarımı yaşadım.
Vallahi ben hiç korkmamışım.
Ee tabi tabi bayılan da bendim değil mi? <laughs>
<laughs> Sen kendine bak lan. Yüzün yemyeşil olmuş.